Evet arkadaşlar, bugün e, nasıl video çekiyorumu part ikisini yapacağız. Evet. Arkadaşlar şimdi başta bir video belirliyorsunuz. Ben belirlemiştim part birde. Sonra burada belirdi, belirlediğim şeyi şey yapıyoruz. <sighs> Mesela ben bunu çekeceğim. Ben bunu açacağım. Abi çok hızlı geçiyorsunuz. Sonra Gacha Life'a girecek, yüzünüzü falan ilerleyeceksiniz. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Lütfen bu gözleri seçmeyin. Mesela bunu, bunu, bunu. Sonra arkadaşlar bunu seçmeyin böyle. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Bunlar ne? Şunları seçmenizi öneririm. Yok bir dakika, bu değil. Bu, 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 bu. Bunları seçin Allah aşkına. Bunlar ne lan? Bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Ya hadi bunu da seçersiniz de bu ne lan? Mesela bunu yaparsınız. Böyle komik şeylerde böyle. Ya ne bileyim ben. Ama arkadaşlar lütfen bunları seçin ya. Allah'ım ya. Her neyse bunu da söylemek isterim. Hep her yer bütün arkadaşlarım bu suratları seçtiği için bunu söylemek istiyorum. Mesela animasyonlarda böyle yapabilirsiniz. Her neyse evet. Bilgilendirdiğime göre artık videoya geçiş yapabiliriz. Tamam. Bu da çocuk olduğu için. Arkadaşlar bu arada Lord'u öylesine ekledim. Bir dakika dur, Lord'suz bir tane yapayım. Arkadaşlar yazmak istemiyorum çünkü. Hayır yapmadım, yazacağım. Herhangi bir karakter seçiyoruz. İki yapıyorum oyunu. Geri düzelteceğim tabii ki de. Şu anda arkadaşlar hızlı olmak istiyorum çünkü on dakikada yapıyorum tüm videoları. Ee, abicim dur. Allah rızası için abla. Abi. Abla tamam. Lan. Abla. Abla. Hayır, insanı sinir ediyor. Abla. Ablasına değmesin bu. Hadi ablası. Aa, saç görükmesin. Bunu birazcık daha böyle alabiliriz. Evet. Evet.
Hii, abo notu unuttuk. Dur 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 dur. Not nerede? Abla ya abla. Not nerede? Hayır abi kağıt nerede? Ha, burada beyaz yapalım. Hatta bir dakika ya. Yeşil yapalım. Genelde yeşil olumluyu etkiler çünkü. Ben şöyle yeşil yapalım. Cin yeşili olmasın. Şöyle biraz daha nasıl desem. Bu. Bu ye. Gözüne sok gözüne.
Ellerin bana bağlı.
Evet.
Utanır söylemez.
Şöyle baksın. Bak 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 bak. <laughs> Mükemmel. Her neyse. Evet. Bak bak. Bak bak. <laughs>
Çocuk sana
Ya hayır ya, tamam abi. Evet arkadaşlar, hiç üşenirim ben. Yazmayı üşenen geç bir insanım ben. Biraz böyleydi değil mi? Evet. Aynısını yapıyorum arkadaşlar. Ya da dur böyle olsun. Dur abicim abicim. Tamam.
Hmm. Delete. Aa, süpersin. Maşallah. Evet aynısı. Aa süpersin. Şöyle. Hayır ya. Gacha Life. Yapma bunu. Şöyle. Arkadaşlar ben animasyon yapıyorum böyle. Fıçık fıçık fıçık. Arkadaşlar böyle videolar yapmak istiyorsanız.
Öyle buraya.
Evet fıçık fıçık fıçık. Arkadaşlar böyle videolar yapmak işte şey gerektiriyor. Gördünüz mü? Emek gerektiriyor. yirmi dakikada yapıyorum ben bu videoları. yirmi dakikada. Bir dakika üşeniyorum. Bir dakika. Bir dakika lan. Ha öbür yok lan. Ödül. Heh. Öpücü. G ekleriz. Öpücük. Şimdi. Kendim yazarım. Ödülcü. Ödülcü. Aman. Bu da od. Bu da ödülcü. Bu da ödülcü. Olmuyor. G ekleyeceğim sadece. Yes oldu. Bu da öpü, bu da ödül öpücü gün. <coughs> Arkadaşlar video sıkıcı olduğunu farkındayım.
Evet, bence mükemmel video. Abi mükemmel de çok sıkıcı. Çok sıkıcı, farkındayım.
Geçmiyor, rüzgar
Evet evet. Arkadaşlar ben tıpatıp aynısını yapmayı çok severim. Lan. Bu sefer animasyon eklemeyeceğim. Çok üşengecim. Evet. Bir dakika. İki saattir ben eli böyle tutuyorum. Evet. Arkadaşlar ben sizin için sırf şey yapmaya çalışıyorum ya. Kesinlikle bu videonun hepsini izlemeyeceksiniz.
artık esmiyor bana senden kalan hatıralar
Arkadaşlar yazmak sıkıntı. Onun haricinde valla kolay yani. Büyük cümle. Ama bu sefer böyle kalsın.
da yetmiyor, ellerim üşüyor, fotoğraflar
Seninle evleneceğim. İki saat alıyor ya.
konuşmuyor bu zalim dünyada hiçbir şey
O zaman bekleyelim bakalım abi. Abi her dakika yazışma.
şey beni ısıtmıyor, bir sahne kurmuşum. Bu
Evet, birazcık yüzleri değiştiriyoruz. Ay mükemmel video yapıyorum değil mi? Şimdi boyunu geri büyütelim. Bir dakika, yüzü kırmızılı mı? Abi senin gözlük takmana gerek yok. Şöyle tatlı olsun. Evet. Geri geri büyü, geri büyü. Tamam, birazcık küçül. Evet, senin yüzün kırmızı olsun. Abiciğim ya. Bu sefer seni seçeceğim. Çünkü neden olmasın? Guzman'ı seçeceğim hali yok değil mi? Yok değil mi? Değil mi? Video geri olsa bile seçmem. Evet. Tut. Sen bunu tut. Sen de böyle eğ eğril. Tamam. Tamam, sen de yürü. Ama bu sefer not eklemeye gerek yok. Arkadaşlar rastgele bir oda seçecek. Seçecek diyorum işte. Ses çek. Evet, ses çek. Ama yine de bir oda seçelim. Evet, burası yine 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 iyi. Evet arkadaşlar. Hele video durmuş olsun geberirim ben. Arkadaşlar demek ki
Kadıköy'de buluşmuşum
Yusuf yapma.
Tamam.
Yusuf bu odadan çık.
Niye?
Video çekiyorum.
Tamam.
Siyah yap şunu. Evet, şaşır adamım. Şaşır gerizekalı.
Seninle
Evet, hemen kaşları geri siliyoruz. Çünkü burada edit yapıyoruz. Şöyle olsun.
Allah. Allah. Yine abla. Editleyeceğim abicim. Çekil, dokunma. Abla.
Saatlerce konuşmuşum verdiğim sözleri birer.
Yapma, bekle. Ama ne önemli. Yapma. Bekle. Bekle. Yapma, bekle. Bir dakika dur. Edit yapacağım da bu kadar önemli. Hı hı.
Birer.
Gözüm. Abicim ya. Abi yazmayacağım bunu. Yazmayacağım. Üşengecim ben. Ben üşengeçtim. Umurumda değil. Umurumda değil. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Yoksa bayılırım. Görüşürüz.